Selamünaleyküm dostlar. Öğlen yemeği zamanı. Bugün ustamızdan kuru fasulye, pirinç pilavı. Yanında da Konya'mızdan getirmiş olduğumuz fırın böreklerimiz var. Üç öğün yemek elhamdülillah. Allah razı olsun. Yapanlardan, yardım edenlerden ellerine sağlık ustamızın. Böyle kardeşlerimize. Biz Cuma'dan sonra geldik. Kadınlar falan almışlar çıkmışlar. Üç öğün sıcak yemek veriyoruz. Elhamdülillah bu bölgede. Allah razı olsun. Hiçbir eksiğimiz yok. İsraf etmemek için, daha parçalamamak için elimizden geleni yapıyoruz.
أشهد أن محمدا رسول.